Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Five Nights Freddy serilerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Maalesef teknik bir hatadan dolayı video az önce iptal edildi. Normalde videoyu şu an çektiydim. Hatta videoyu yüklediydim. Maalesef teknik bir sıkıntı oldu. Şimdi şu an ihlal yememek için YouTube'un anasını bacısına geçmişini geleceğini falan bir şey demiyorum. Gitmiş video indirilemedi falan diyor. Şimdi ona bir buradan saydırsam gider bir ihlal yerim. Yani ondan dolayı bir şey demiyorum şu an. Kafayı yemek üzereyim şu an, çok belli olmuyor ama. Yani video iptal oldu. Gidip tam videoyu çekiyordum. Five Nights Freddy's videoları uzun zamandır gelmiyordu. Bugün sizlerle birlikte 10. serinin 10. bölümünü çekeceğiz. Part 10'u çekeceğiz. Ve çıkacağız. Şimdi arkadaşlar bir önce Five Nights Freddy's 4 videosunda biraz acemiydim. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Yani direkt farklı challenge'lar deneyeceğiz. Yani ne gibi mesela? Evet. Chaos Map'le şunu açalım. Şimdi Fast Night'ın niye açtığımı sorgulamayın. Bir sebep var. Balon Boy falan filan var. Nightmare diye bir gece var mesela. Ve 6. 7. gece. Bu bakalım bunları geçebileceğim. İlk olarak tabi bu hızlandıracağım. Biraz sıkıcı. Yani Fredbear'ın şeyini yapacağım. Olduğu bir şey geceye gideceğim. 5. gece. Burada sadece arkadaşlar bir animatronikle bir kişiyle başa çıkmaya çalışıyorsunuz. O da Nightmare Fredbear. Hatta sonra da mini game geliyor. Charlie'nin ağzında öldü bilmem ne şey. Şimdi neydi? Bir tane velet var. Yok lan, Charlie değildi o. Karıştırdım. Bak adım sesler geliyor hayvan. Şimdi haritada gözükmesi lazım. Sonunu göstereceğim. Şimdi Evan Afton diye ağlayan bir velet var. Adı henüz tam belli değil. Genel olarak ağlayan velet olarak geçiyor. Ve şu an ekranda görmüşsünüz. Şu an sağa sola hareket edip duruyor. Mal mal sağa sola hareket edip duruyor. Bak bir oraya bir buraya gidiyor. Tipini göstereyim şöyle. Böyle. Böyle görmüş olduğunuz gibi. Bak bak gülme sesi geliyor bir de yavşan gülme sesi. Aa, şuraya geldi. Görmüş olduğunuz gibi buraya geldi. Böyle aç kapı yapayım gitmiyor da. Heh. Tamam, sol tarafa doğru ilerliyor bu. Şimdi ışık açıp hemen kapatsın. Hayvan oğlu hayvan bir de 399. Bir arkadaşlar bunlar oyun içinde yok. Var ya şu kapı gıcırdama sesinin anası. Şu oyundaki ses efektleri var ya, harbi kafayı yedirtmek üzerine kurulmuş yani, öyle söyleyeyim.
Mesela buradaki sesler azaltacağım artık. Videoda keseceğim yani. Kapı gıcırdama sesleri o kadar gıcık ki. Sola gitti mesela. Orada ne yapıyorsun sen? Kapıyı yüzüne kapatayım şöyle. Şimdi arka tarafta canlanacak bu büyük ihtimal. Fast Night açtım çok sıkıcı yani. Bir oraya bir buraya gidip gidip duruyor. Sadece bir animatronik var. Video önce çektim zaten ama iptal olduğu için o video ve tekrar da indiremediğim için, sildiğim için kayıtları olmadı yani. Şimdi YouTube'a buradan bir şeyler demek isterdim ama demeyeceğim çünkü tekrar ihlal yeme olasılığım var. Bakın bak. Arka taraftan çıkacak şimdi. Bak, yatağın arkasından nasıl kafası gözüküyor oradan. Bir de bu kolay yani. Tek kişi olduğu için. Hayır, gitme oraya. Gitme oraya. Sakın. Kapat. Kapat. Heh. Şimdi git. Siktir git. Heh. Yine bir gülme sesi geliyor. Ben kapatayım kapıyı. Sen o tarafa doğru git. Video önce çektim. Bak, kapı gıcırdama sesi yüzünden konuşamıyorum ya. Evet arkadaşlar, oyunda kapı gıcırdama sesinden benim sesim duyulmuyor. Ben ilk normalde videoyu çektiydim. İkinci geceden devam ediyordum. Chica'nın elindeki, en çok Chica'nın elinde keke öldüm gene. Mini minnacık bir şey. Ve arkadaşlar, şimdi son güne geldik. Evet, ağlayan veletin olduğu yer. Diyor ki şimdi olmayan İngilizcemle buraya okuyorum. Wow, your brother is kind of all baby is tıkı diyor. Is halüste halüste bilmem ne bir şey diyor. Will you don't help him get us the closer look the will please no please diyor. Who is tourist man left wants to get up close and person diyor. Ve ağlayan velet gidiyor, evet. No, don't want to go diyor. Evet. Ve geçiyorlar buradan böyle. Şimdi bunu Fredbear'ın ağzına atıyorlar. Bu böyle bildiğimiz bu Fredbear'ın ağzına. Bir de bu ikinci oyunda Golden Freddy modeli. Onu da bileyim. Ağlayan velet aslında Golden Freddy içinde falan. Öyle saçma şeyler var. Arkada da görmüş olduğunuz şerefsiz de Spring Bonnie. O William onun içine giriyor sonradan. Şimdi bu Fredbear'ın ağzına girip ölüyor. Bunu ağzına atıyorlar, ölüyor sonra.
Ve evet, öldü. Kafası patlıyor, kafası eziliyor böyle makinenin arasında. Sonra komaya giriyor, böyle ölüyor sonra. Diğerleri de böyle şok içinde angut gibi bakmaya başlıyor. Mal gibi kalıyorlar. Bu şekilde bitiyor. Bir de devamı da var. Mobil olduğu için mi göstermedi anlamadım. Sonra da ekran falan gidiyor, bir şeyler oluyor. Şimdi arkadaşlar, şimdi asıl amaç bu değildi. Ha, bir de Nightmare Fredbear'den jumpscare'lersek şöyle bir oluyor mesela, buna saldırsın böyle. Bu şekilde öldürüyor. Görünüş olarak da şöyle. Thumbnail olarak koyacağım zaten. Thumbnail olarak koyacağım. Görebilirsiniz. Görünüşte böyle 198 kilo falan herhalde. Mesela challenges'lar var mesela. Insta Foxy. Mad Freddy, Insta Foxy. Mesela bunları açalım. Blind mode açmayacağım. Ekran falan karalıyor, karalıyor. Bir şeyler oluyor. Nightmare şeyine gireceğiz şimdi. Bakalım bu iki özelliği açtım ne olacak? Merak ediyorum. Çok merak içindeyim yani. Bak, Foxy de oyunun başına geldi. Gece ağzına sıçacak bunlar harbi. Freddy öyle bir öldük. Evet, öldük. Arkadaşlar, büyük ihtimal gene çıkanın elinde cupcake'i öleceğim yani, öyle söyleyeyim. Al öldür lan. Ya da öldürme, vazgeçtim. Nefes alma sesi geldi. Cupcake'e ölürsem harbi çok saçma olur yani. Ne yapayım ben? Hanginiz öldürecek? Böyle bekliyorum hadi. Işığı açtım, bekliyorum mesela. Hanginiz bakalım ilk öldürecek? Kazanma olasılığım %1 zaten. Ya da gideyim. Ha, Foxy öldük, evet. Oyunda en kolay nasıl ölünür part 1. Bir de ekran kararıyor böyle, bekletiyor, ayrı bir gıcık. La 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 la. Tamam, bu sefer şöyle bir şey yapacağım. O özellikleri bir kapatayım. Challenges'lardan bu sefer şey arayalım bakın mesela. Alt Nightmare'ı açarsak nasıl bir senaryo olur? Alt Nightmare açınca ekran mı şey oluyor? Nightmare mi oluyor? Ne oluyor? Neyse. Bir bakalım şöyle. Yok, ekran kararmıyor. Nightmare mi çıkıyor sana? Ne oluyor? Cidden Nightmare mi geliyor böyle? Ben çözemedim yani. He. Haritada gözükmüyorlar mı acaba? Aa, Fredbear geldi lan. Yok lan, bu ne? Aa, Nightmare. Aa.
Evet arkadaşlar, hayatımda ilk defa Nightmare öldüm. <laughs> Onu da hileler kısmından, ekstralar kısmından. Bir dakika, bunu yenebileceğim mi bakalım. Bunun olayını merak ediyorum. Öldürüşünü az önce gördünüz arkadaşlar. Bu Fredbear'ın bir benzeri. Nightmare Marionette ile aynı şey, Halloween Edition'daki. Yani Fredbear'den tek farklı boyut olarak daha büyük Fredbear'dan. Bir de rengi siyah, bu kadar. Göz rengi zaten hepsinin aynı. Geldi mesela buradan. Kapıyı yüzüne kapatıyoruz geldiği zaman. Ve siktir olup gidiyor. Bak gene geldi ha. Harbi oyunun gizemli karakteri. Bir de arkadaşlar, Nightmare aslında Shadow Freddy. Hem Shadow Freddy hem Nightmare Marionette hem de Nightmare. Ve acaba Fredbear'le aynı sesler niye çıkarıyor bu? Tipleme olarak sadece rengi değişik arkadaşlar. Gizemli bir karakter olarak oyunda kaldı. Siktir ol git. Heh, tamam. Görünüşüne bakalım. Dur şuradan şöyle ışığı açmak istiyorum. Kapat. Bir de dev gibi gözüküyor ekranda, bu ne? Oyundan Nightmare'a nasıl ölür? Kapat kapıyı, kapat. Eşek gibi o kadar eve sığmayacak neredeyse. Hayvan ola hayvan. Lan kapıyı kapattım. Bir şey diyeceğim. Kapıyı ben orada kapattım yani. Ben orada bu ibnelik yaptı oyun gene. Bak ben orada kapıyı kapattım mesela. Şöyle bir şey yaparsak. He, nasıl bir şey olur? Tüm özellikleri açmaya kalksak nasıl bir şey olacak? Ha, aynı şey Blind modla hem Nightmare hem de Blind mod açsam nasıl bir şey olur mesela? Nightmare'le oynamayı da arkadaşlar bulduk. Peki şöyle bir şey yaparsam New Game'de birinci günde Nightmare çıksa karşıma ne olur mesela? Hayır, ya hayır böyle ol. Evet arkadaşlar, tekrardan kaldığımız yerden devam ediyoruz. İlk gün bakalım Nightmare açarsak, bir de 5. gün Nightmare açarsak ne olacak onu test edeceğiz. Test edeceğiz. Alt Nightmare açık. Tamam, Fast Nightmare. Şu an ilk gün sıkıcı olur veya olmayabilir. Nightmare gelmeyebilir. O yüzden deniyoruz bakalım. İlk gün Nightmare geliyor mu? Onu deniyoruz. Evet, adım sesleri bu kadar yaygın geldiğine göre evet. Bu test başarılı arkadaşlar. Bakalım ne kadar dayanabileceğim. Şimdi burada kontrolleri falan bilmem ne diyor. Ve evet, çıktı arkadaşlar.
Bu sefer ölmemeye çalışacağım. Bir de arkadaşlar, bu oyunda Nightmare ve şöyle bir şey var. Beden olarak Fredbear'dan daha büyük yani. Renk olarak sadece rengi siyah. Başka bir olay yok yani. Yoksa bildiğin Fredbear'la aynı. Oyunda gizemli bir karakter. Şu kapı gıcırdama sesleri olmasa daha iyi olacak. Arkadaşlar, o kadar fazla kapı gıcırdama ses çıkıyor ki. Ha, jumpscare için korkuyor falan filan diyeceksin şimdi. Bu saldırısı da böyle şizofren gibi bakıyor ekrana. Ve gidiyoruz arkadaşlar. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. 5. geceye atlayacağız. Ta 5. geceden bakalım ne olacak diyeceğim ama oyunu kaldırıp tekrar indirmem gerekiyor. Çünkü 5. güne ben teker teker gelmem buraya kadar imkansız gibi bir şey. O yüzden buraları biraz keseceğim. Evet arkadaşlar, şimdi tekrardan geldik. 5. günde bakalım ne olacak bakalım 5. günde. Telefonun şarjı zaten 5 kalmış. Video yapamayacağım neredeyse. Harbi tüm sinirlerim alt üst zaten. Şey yapamadım. Pause map'i açarım. Neydi lan onun adı? Video yüklenemedi, bir hata oldu. Yani daha demin, hatta demin söylemiştim yani. Şimdi söylemem pek gerek yok. Ondan dolayı yeniden çekiyorum. Ya 5. bakalım hem Fredbear hem Nightmare mi çıkacak yoksa sadece Nightmare mi çıkacak? Şu an çok merak ediyorum. Sadece Nightmare de çıkabilir. Hem Fredbear hem Nightmare de çıkabilir. Bu arada arkadaşlar, Nightmare sesten şu kapı gıcırda Nightmare Fredbear'la aynı kişi, onu da söyleyeyim. Sadece Nightmare mi geliyor cidden? Fredbear'la ikisi birden geliyor sanıyorum ben. Neyse, bakmayacağım bu sefer. Sadece kapıyı kapatacağım yani. Evet, aç kapı aç kapı, böyle böyle yapacağım lan abi. Ne yapacağım, böyle yapacağım. Bir de arkadaşlar, bunda şey yok yani, Ultimate Custom Night gibi ve diğer oyunlardaki gibi. Neydi lan onun adı? Neydi onun adı ya? He, Custom Night. O özellik bunda yok ama olsa güzel olur. Şimdi arkadaşlar, oyundaki hiçbir geceyi geçemediğim için ve Nightmare'a habire öldüğüm için Nightmare'ı kapatıyorum. Ve şimdi şöyle bir şey deneyeceğiz. Evet, en tehlikeli günlerden biri olan 6. günü bakalım geçebileceğim mi? 6. günde bakalım kaç saniye ilerleyebileceğim. Night 6.
Üçü bir ara konsepti başladı. Hepsi toplanmış oraya. Bonnie ile Chica orada bekliyor. Bu arada en nefret ettiğim karakter de tabii FNAF 4 için söylüyorum, Chica'dır. Çünkü elinde cupcake'i bile öldürebiliyor yani. Öyle bir sıkıntı var. Elindeki mini minnacık kek öldürebiliyor. Öyle şey saçmalık var yani. Dur, Bonnie'nin nefes alma sesi geliyor mu? Lan yanlışlıkla ışığı açtım ya. Ve öldük arkadaşlar. Fail oldu, evet. Evet, fail oldu. Bu sefer arkadaşlar videoyu biraz uzatmak istediğim için ve uzun zamandır video açıp atmadığım için Fast Night açacağız ve ilk günü bakalım geçelim. İlk günü, çünkü ilk günler arkadaşlar her zaman sıkıcı olur. Bu yüzden de Fast Night'la beraber geçeceğiz. Ve telefonun şarjı 4 kaldı, evet. İlk günler hiç kimse yok neredeyse oyunda. Hiçbir şey yok yani. Hiçbir şey yapmadan bekleseniz bile kazanırız. Evet, burada Fredbear'ın oyuncağı var. Ağlayan velet olarak kapıya tıklıyoruz gene. İlk bölüm birinci geceye bile geçemedim. Ve evet böyle yerde böyle mal gibi kalıyor, evet. Dururum. Şimdi oyunda şöyle bir Chica geldiği zaman ne yapacağını bilmiyorum. Kapıyı kapattığım halde gitmiyor şerefsiz. Elindeki mini minnacık kek bile öldürebiliyor 5 metre öteden zıplayıp. Bonnie geldiğinde ışık tutunca hafif ileriye gidiyor veya kapıyı kapatınca nefes alma sesi gelince falan. Foxy ortadan geliyor genel olarak. Çok kapıdan geldi çok nadir herhalde falan. Hastanayı da açtım çünkü yapacak hiçbir şey yok arkadaşlar oyunda. Şöyle sadece bekleyerek bile kazanabilirsiniz yani, öyle söyleyeyim. Hatta buraya hızlandırabilirsiniz yani bayağı çünkü sıkıcı. Ya sağa sola falan bakıyoruz, gidiyoruz falan işte. Ve şu an gelen hiç kimse yok. Foxy bile yok oyunun ilk günü. Tabi arkadaşlar önceki FNAF 4 videosunu izlediyseniz, tabi önceki dedim bayağı oldu. Bir şey var yani bölümde hatta neydi konuşmayı. Evet arkadaşlar, karakterler canlandı. Ezan okunduğu için buraya ara vereceğim, sonra tekrardan geleceğim. Evet arkadaşlar, tekrardan geldik. Az önce ezan okunuyordu, videoyu durdurdum. Birinci gün çok sıkıcı zaten. O yüzden yani hem hızlandırmış oldum. Partiye 4 gün kaldı diyor. Bilmem ne ağlayan velet. Her zaman da ağlıyor ya.
Ne diyor bilmem ne bir şeylerdi. Foxy'nin kafası yerinde değil. Bu sefer gidebiliriz. Şimdi farklı yönlere gidersek ne olur arkadaşlar, onu göstereceğim. Mesela bak bak şerefsize bak, nereye gidersen takip ediyor. Buradan da yok, buradan çıkmıyor. Parçalanmış Mangle görebiliyoruz burada. Detaylıca göstereceğim yerleri. Bildiğimiz oyunun haritası işte. Şimdi salon tarafına gittiğimiz zaman bu ağlayan veletin abisi gelip korkutacak. Yani benim bildiğim öyle, kapıdan da çıkamıyoruz. Şuraya gitsek ne oluyor acaba ona çaktırmadan? Bura kilitli kapım, bu ne? Şimdi buraya gidince abisi korkutuyor, bu velet ağlıyor burada, ağlayan velet. İsmi çok belli değil yani. Kimisi Evan Afton falan diyor. Şimdi fun with Plushtrap diyor. Plushtrap'tan kurtulmamız gerekiyor. Şu X işaretli yere bunu göndermemiz gerekiyor ve telefonun şarjı 2 kaldı. Evet, çok iyi. Bekliyoruz, evet. Yıllar yıllar sonra, evet. Bak o hala şey yapıyor orada, taklit yapıyor. O yendim. Ne oldu lan? Yavşak ne oldu? Ve ikinci gündeyiz, evet. İkinci günde de böyleyim. Ondan sonra videoyu bitirelim. Evet, şimdi arkadaş şöyle bir şey yapacağım. Habire ses yapacağım böyle. Evet ve Foxy'yi öldük. Video bu kadardı.